Merhaba Mortexsa izleyicileri. Bugün size İngiliz adaletinin gözünden tarihin en çarpıcı hikayelerinden birini anlatacağım. Pasifik Okyanusu'nun ortasında küçük bir ada. Pitcairn Adası. İlk bakışta cennet gibi gözüken bu ada aslında yüzyıllardır şiddet, ihanet, alkol ve karanlık sırların yuvası oldu. Burası Bounty isyancılarının sığınağıydı. Ama İngiliz mahkemelerine göre burası her zaman suçların işlendiği, yasaların yok sayıldığı ama sonunda adaletin kapıyı çaldığı bir yer olarak kaldı. Gelin bu kanlı mirası beraber inceleyelim. Polinezyalılar on birinci yüzyılda Pitcairn'e yerleşmiş, tarım yapmış, obsidyen gibi değerli taşları komşu Mangareva adaları ile ticarette kullanmışlardı. Fakat kaynakların tükenmesi ve ada içi çatışmalar sonucunda nüfus tamamen ortadan kayboldu. Ada yüzyıllar boyunca sessizliğe gömüldü. bin yedi yüz seksen yedide İngiltere, Bounty'yi kaynak toplamak için Pasifik'e gönderdi. Tahiti'de aylarca kalan denizciler, kadınların ilgisi ve tropikal bolluk karşısında disipline geri dönmek istemedi. bin yedi yüz seksen dokuzda Fletcher önderliğinde isyan patladı. Kaptan Bligh ve on sekiz sadık denizci küçük bir botla okyanusa sürüldü. İsyancılar peşlerinden gelecek İngiliz donanmasından kaçmak için bin yedi yüz doksanda Pitcairn'e sığındı. Yanlarında Tahitili kadınlar ve erkek köleler de vardı. Adada ilk yıllar hızla bir kabusa dönüştü. William McCoy, tea bitkisinin köklerinden alkol damıtmayı keşfetti. Ve bu keşfi kısa sürede bağımlılık, cinayetler ve kavgaları getirdi. Kadınların eşitliği yoktu. Köleler sürekli şiddet görüyordu. Erkeklerin arasında çıkan kavgalar kısa sürede kanlı hesaplaşmalara dönüştü. Birkaç yıl içinde dokuz Avrupalı denizciden çoğu öldürüldü. Kadınlar ve çocuklar bu şiddetlerin en büyük tanıkları oldu. Eşitsizlik doruğa ulaşınca altı Tahitili erkek köle silahları ele geçirip isyan etti. Çoğu Avrupalı denizci öldürüldü. Ancak kadınlar bu kez kölelere karşı harekete geçti. Çünkü köleler onlara Avrupalılardan bile daha kötü davranıyordu. Bir gece baskın yaparak tüm Tahitili erkekleri öldürdüler. Adada on bir kadın ve yalnızca birkaç Avrupalı erkek kaldı. Bu küçük topluluk artık sadece şiddet üzerine kurulu bir düzenin içine sıkışmıştı. Hayatta kalan son isyancı John Adams alkolü yasakladı. İncil'i açtı ve kendini dini bir önder gibi konumlandırdı. Kadınlardan oluşan bir harem kurdu. Ama aynı zamanda çocuklara okuma yazma ve İncil öğretti. bin sekiz yüz sekizde Amerikalı Kaptan Mayer adayı keşfetti. bin sekiz yüz on dörtte İngiliz savaş gemileri yeniden geldi. İngilizler düzenli ve dindar bir topluluk gördüklerine şaşırdılar. Adams suçlu geçmişine rağmen affedildi ve adada bir süre Tanrı'nın mucizesi olarak görüldü. bin sekiz yüz yirmi dokuzda Adams öldükten sonra bir boşluk oluştu. bin sekiz yüz otuz ikide Joshua Hill adaya geldi. Kendini Londra'dan gönderilmiş resmi bir lider ilan etti. Halkı baskıyla yönetti, saraylar kurdu ancak birkaç yıl içinde sahtekar olduğu ortaya çıkınca sürgün edildi. on dokuzuncu yüzyılda nüfus arttı. yedinci gün Adventist misyonerleri geldi. Halk tüm domuzların kesilmesi gibi dini emirleri kabul etti. Pitcairn artık tamamen kapalı, dogmatik bir cemaat haline gelmişti. iki bin dörtte ada tarihindeki en büyük skandal patladı.
altmış kişilik nüfustan yedi erkek, aralarında belediye başkanı ve yargıçların da bulunduğu kişiler, cinsel istismar ve tecavüz suçlarından yargılandı. İngiliz mahkemeleri ada üzerinde özel hapishane inşa etti. Bazıları mahkum edildi ama ada toplumu derinden sarsıldı. Daha da trajik olan iki bin onda yeni belediye başkanının bilgisayarında cinsel çocuk videoları bulunmasıydı. Bu adanın karanlık mirasının günümüzde bile devam ettiğinin kanıtıydı. Bugün Pitcairn'de yalnızca elli kişi yaşıyor. İnternet sayesinde dünya ile bağlantıları var ama hala geçmişin izlerini taşımaya devam ediyorlar. İngiliz adaleti için Pitcairn her zaman sorunlu bir dosya olmaya devam etti ve edecek gibi de durmakta. İşte Pitcairn Adası'nın hikayesi. İngiliz adaletine bakınca burası bir ada değil, sürekli suç üreten ama asla cezalandırılamayan bir topluluk. Peki sizce böylesine karanlık bir geçmişe sahip toplum yeniden doğabilir mi? Yoksa bu ada insanlığın karanlık tarafı olarak kalmaya devam mı edecek? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Eğer bu dramatik yolculuk hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki karanlık dosyada görüşmek üzere. Hoşça kalın.